Herkes pankarttan alsın lan hadi.
Çektirenler bir avuç, çekenler öyle çok ki diyor şair. Bugün burada çektiren bir avuç muktedire karşı çekenler olarak ve çekenler için bir aradayız. Bizlere yoksulluk ve açlık çektiren iktidara karşı on üç buçuk milyon emeklinin sesi olmak için buradayız. Bugün buradayız çünkü emeklileri devletin sırtında kambur olarak gören iktidar yükünü hafifletmek için emeklilerin cebindeki üç kuruşa göz dikmiştir. Bugün buradayız çünkü biz emekliler her gün biraz daha yoksullaşırken iktidar soframızda bir dilim ekmeğimizi daha nasıl azaltacağının peşine düşmüştür. Bugün buradayız çünkü cebimizdeki üç kuruşu sağlıkta katkı payına mı, bir dilim ekmeğe mi yoksa da doğalgaz faturasını mı vereceğimizin hesabını yaparken iktidar o üç kuruşu bizden nasıl geri alacağının hesabını yapmaktadır. Bugün buradayız çünkü on üç buçuk milyon emeklinin hak arama mücadelesini engellemeye çalışan iktidar emeklilerin sendikası DİSK Emekli Sen'i kapatma davasıyla saldırmaktadır. Haykırıyoruz. Yıkılmak üzere olandır saldıran, yıkılacaksınız. Değerli arkadaşlar, bugün en düşük emekli aylığı bin beş yüz lira iken Maliye Bakanı açıklıyor. Türkiye'de şehir merkezindeki kiralar ortalama bin iki yüz altmış bir lira. Ne var ki toplum tarafından güvenirliğini yitirmiş bu ülkenin resmi istatistik kurumunun çarşıda, pazarda gerçek enflasyonun yüzde altmışlara dayandığı bir ekonomik krizin tam ortasında gerçeklikten uzak veriler paylaştığını geçtiğimiz ay ve dün açıkladığı enflasyon rakamlarında gördük. O nedenle TÜİK'in aldatıcı, yapay ve elastik açıklamalarına ne de Maliye Bakanı'nın tespitine değil, kendi gözlerimizle gördüğümüz ve bizzat kendi yaşadığımız gerçekliklere, çarşıya ve pazara, şehir merkezindeki gerçek kiralara bakıyor ve görüyoruz ki ortalama kira fiyatları iki bin dört yüz elli dokuz lira. A'dan Z'ye her şeye yüzde elli, yüzde yüz otuz zam geldi. Soruyoruz, yoksulluk sınırının on bin liranın üstüne çıktığı bir kriz döneminde bin beş yüz lira aylıkla bir emekliye bir ay boyunca nerede barınabilir, ne yiyebilir, hangi doktora görünebilir, hangi tedaviyi karşılayabilir? Soruyoruz, çift maaşlı ilk bakan olan ve aylık altmış beş bin lira maaş alan Maliye Bakanı sadece bir ay bir emekli aylığıyla geçinebilir mi?
Soruyoruz. Emekli aylığının altmış dokuz katı maaş alanlar, maaşlarına rekor zam yapanlar aylık bin beş yüz lirayla geçinebilir mi? Haykırıyoruz. Kolaysa siz geçinin. Dostlar, emeklilerin sorunları bugün başlamamıştır. Bu sorunlar on yıllardır piyasalaştırılan emeklilik ve sağlık sistemlerinin sonucudur. Hiçbir isyan, hiçbir mücadele, hiçbir örgütlülük boşuna değildir. DİSK Emekliler Sendikası'nın kökleri de işte bu özelleştirme, piyasalaştırma, yoksullaştırma politikalarına bin dokuz yüz doksanlı yıllara dayanmaktadır. Ancak açıktır ki ülkemiz hiçbir zaman öylesi bir ekonomik kriz döneminden geçmemiştir. Emekliler ekonomi politikalarını deney, halkı kobay olarak gören bir iktidar tarafından torba torba yasalarla, iğneden ipliğe ve halkın temel ihtiyaçlarına yapılan fahiş zamlarla böylesine yoksullaştırılmamıştır. Bugün bıçak kemiğe dayanmıştır. Geçinmek için otuz beş yıllık alyansını satan, yaşamak için altmış yaşından sonraki ikinci bir işte çalışan, barınmak için emeğinden, ekmek için sağlığından vazgeçmek zorunda bırakılan emekliler ayaktadır. Bir aradadır, haykırmaktadır. Taleplerimiz açıktır ve nettir. Emeklilikte insan onuruna yaraşır ücret hakkımızdır. Emekli ücretlerinin enflasyona değil gelire endeksli olması hakkımızdır. Emekli ücretleri arasındaki farklılıkların giderilmesi hakkımızdır. Emeklilikte yaşa takılanlar adı altında yaratılan sorunun çözüme kavuşturulması hakkımızdır. Sağlık hizmetlerinde katkı payının kaldırılması ve sağlığın kamusallaştırılması hakkımızdır. Kendimizle ilgili tüm politikalarda karar alma mekanizmalarında yer almak hakkımızdır. Tüm bunların gerçek anlamda yaşama geçirebil-, geçirilebilmesi için sendikalaşmak hakkımızdır. Bu ülkenin emeklileri devletin sırtında bir yük değil, alın terinin karşılığını almak için bugün burada toplanan ve her gün haklı mücadelesini büyüten yurttaşlardır. Hakkımız olan için mücadele etmeye, emeklilikte insanca bir yaşamı, yaşamı daha yüksek bir sesle savunmaya, ülkenin dört bir yanını eylem alanına çevirmeye, yıkılmakta olanı yıkmaya, eşit, özgür ve demokratik olanı el ele kurmaya kararlıyız. Bir kez daha haykırıyoruz. Sadaka değil, toplu sözleşme istiyoruz. Bir kez daha haykırıyoruz. Sendikamız meşrudur. Sendikamız vardır. Sendikamız var olacaktır. Bizler, biz emekliler sömürü ve zulme direnme sorumluluğunu bin yıllardır toprağa ekenlerden, ekmeği üretenlerden, yarını elleriyle kuranlardan devraldık.
Yağma yok, DİSK Emekli-Sen var. Vazgeçmeyeceğiz. Yaşasın Perpa, yaşasın DİSK, yaşasın Emekli-Sen, yaşasın insanca bir yaşam mücadelemiz. Teşekkür ederim.
Sefalete teslim olmayacağız.
Bir nolu torba yasa teklifini oylarınıza sunuyorum. Emekliler devlete yüktür, külfettir. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Hayır. İki nolu teklifi okuyorum. Emekliler arasındaki maaş farkları devam etsin. Milli gelirden pay verilmesin. Aylık bağlama oranları düşürülsün. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Üç nolu torba yasasını okuyorum. Emeklilerin sağlığa ödedikleri katkı payı artırılarak uygulansın. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Dört nolu torba yasasını okuyorum. Emeklilerin dernek kurmak dışında hiçbir sendika kurmasına izin verilmemeli. Bu konuda anayasanın doksan maddesi, uluslararası sözleşmeler yürürlükten kaldırılmalı. Torba yasayı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, hayır. Etmeyenler. Beş nolu torba yasası. En düşük emekli aylığı iki bin beş yüz, memura enflasyon farkı ile birlikte yüzde yirmi yedi nokta kırk sekiz artış, işçi emeklisine yüzde yirmi beş nokta kırk sekiz artış, Bağkur emeklisine yüzde yirmi beş nokta kırk sekiz artış sağlandı. Emekliler bugünlerine şükür etsinler mi? Hayır. Sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Hayır. Bir de bizim torba yasamızı okumak istiyorum arkadaşlar. Emeklilerin torba yasası. Emekliler insan onur, onuruna yaraşır bir yaşam sürmek için beş bin beş yüz on sayılı yasa değiştirilsin. Aynı gün prim üzerinden emekli olanlar aynı parayı alsın. Emeklilerin torba yasasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet. İkinci madde. En düşük emekli aylığı asgari ücrete eşitlensin. Emekli aylıkları arasındaki uçurum intibak yasasıyla kapatılsın. Emeklilerin torba yasasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Evet. Üçüncü madde. Sağlıkta katkı payları kaldırılsın. Doğalgaz, elektrik, ulaşım parasız olsun. Barınma ve temel gıdada yüzde elli indirim sağlansın. Yasayı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Evet.
Emeklilere sendikalı toplu sözleşme hakkı tanınsın. Emekliler istedikleri sendikaya üye olabilsin, sendika kurabilsin. Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet. Etmeyenler. Emekli aylıkları emekli sendikalarıyla masaya oturularak toplu sözleşme ile belirlensin. Milli gelir payları, enflasyon farkı ve yoksulluk sınırı baz alınsın. Kabul edenler, etmeyenler.
Evet.
Biz iktidarın bize sunduğu torba yasasını asla kabul etmiyoruz. Emeklileri herkes göz önüne almak zorundadır.